Bu küçük boy mu? Evet. Bunlar nereye gidiyor?
Makedonya.
Bunlar hep ihracat mı? Makedonya'ya gidiyor. Makedonya. Sana yardımcı olalım. Yani elim yatkındır dedim. İnanmadım. Bak bakalım. Ben çocukluğumdan beri babamın işsiz
Siz de iyileştiniz inşallah.
Ben iyileştim.
Geçmiş olsun.
Dün test yaptırdım, negatif. Ben çok hastalanmam. Kendime de yakıştıramıyorum hastalanmayı. Burada paketlenen ürünler dünyanın her tarafına ihraç malı olarak gidiyor. Hem ülke ekonomisine hem Mersin ekonomisine önemli katkılar yapılıyor. Ancak limon krizde, geçtiğimiz yıldan bu yana süregelen bir sorun yaşanıyor. Geçen yılda ihracatta getirilen kota iç piyasadaki depodaki malların bir sonraki sezona kadar kalmasına neden olmuştu. Zamanında tüketilememişti. Şimdi o bu yıla da yansıyor. Onun verdiği sıkıntılar. Diğer taraftan Limon üretiminde başta akaryakıt, zirai ilaç, gübre ve elektrik girdilerin fiyatları 3-4 kat arttı. Ton başına 100 liralık bir ihracat teşviği söz konusu. Arkadaşlarla yaptığım sohbette, ihracatçılarla yaptığım sohbette bu desteğin yetersiz olduğundan bahsediyorlar. Üreticilerle yaptığım sohbetlerde girdi fiyatlarında maliyetlerin çok yükseldiğini, gelecek yıla üretim yapma şanslarının ortadan kalktığını şikayet ediyorlar. Diğer taraftan ihracatın en büyük sorunu rezidü sorunu, yani ilaç kalıntısı sorunu. Bunun da mutlaka çok sıkı bir şekilde özellikle Tarım İl Müdürlükleri tarafından, bakanlık tarafından denetim gerektirdiğini söylüyorlar. Yoksa sınır kapılarından bu ihraç ürünler geri dönmek zorunda kalıyor. O da ihracatta önemli bir krizi meydana getiriyor. Buradan tüm Türkiye'ye Mersin'de üretilen bu limonların özellikle kış günlerinde, pandemi günlerinde sağlıkları açısından da önemli olduğunu duyurmak istiyorum. Belediyelerimize, belediye başkanlarımıza bir duyuruda bulunmak istiyorum. Eğer ki sosyal politikalar kapsamında özellikle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza limon dağıtmak istiyorlarsa beni bulmaları, bana ulaşmaları yeterli. Buradan üreticilerimizle kontak kurdurup limonlarımızı Türkiye'nin her tarafına gönderme imkanımız var. Bu işin geçen yıldan kaynaklandığını da görüyorum. Yani geçen yıl özellikle ürün depoya girdikten sonra ihracatta bazı kısıtlamalar oldu. Yurt dışına mal satışları bir müddet durduruldu. Depoda da fazla ürün vardı. Zaman da kaybedildi ve bu sezonu da etkiledi. Bunun yanında geçen yılla bu yıl arasında girdi maliyetlerinde çok ciddi farklar var. Yani iki kat, üç kat, işte akaryakıt bir taraftan zaten düşünün, üretici için ne önemli? İlaç önemli, gübre önemli, elektrik önemli, bir de mazot önemli.
Enerji,
Bunlar da zaten aldı başını gitti. Birçoğu da bunların ithal ürünler olduğu için döviz kurları TL karşısında değer arttırdıkça ya da TL değer kaybettikçe bunların fiyatları da aldı başını gitti.